Belki Allah nasip eder bu sene yine tuttururuz. iki bin yirmi dört A Y T Edebiyat soru tahminleri yapıyoruz. Bence nokta atışı baya bir soru tutturacağız.
Sen kahin misin?
Üstümde şöyle tatlı güzel bir heyecan var. Çünkü geçen sene de bir sınav tahmini videosu çekmiştim ve gerçek sınavdan sonra o videoyla baya bir şeyin eşleştiğini, yani kısacası baya bir soru tutturduğumuzu görmüş oldum. Hatta bana gelen güzel mesajları ve yorumları da birleştirip bu sizin başarınız diye bir videoda paylaşmıştım. Yani üstümde tatlı bir heyecan var. Emek abin P D F'i açtı, sana içini döktü. Yani şöyle düşündüm, taşındım. Sene boyunca yaptığım gözlemleri, analizleri birleştirdim. İçimden gelenleri not defteri gibi P D F'e aktardım. Şimdi abisinin gülü, ilk önce buraya dikkat etmen gerekiyor. Neden Emek abi? Cumhuriyet döneminden, divan edebiyatından, şiir bilgisinden ve anlam bilgisinden. Hani parçanın başında böyle paragraf olur, boşluk doldurma olur, okuduğunu anlama, yani anlam bilgisiyle ilgili dört beş tane, bazen altı tane soru soruyorlar ya. Cumhuriyet döneminden, divan edebiyatından, şiir bilgisinden ve en başta çıkan okuduğunu anlama sorularından, yani anlam bilgisinden toplam on altı tane soru geliyor. Yani on beş de olabilir, on yedi de olabilir ama ortalama on altı tane soru geliyor. Bir soru akımlardan her sene mutlaka geliyor. Etti sana on yedi. Halk edebiyatından iki ya da üç tane soru geliyor Emek abi. Etti sana yirmi. Bir soru da söz sanatlarından mutlaka geliyor. Hatta bazen şiir bilgisinin içine de söz sanatlarını karıştırıyorlar. Etti sana yirmi bir. Sonra Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecrat, Milli Edebiyat. Buralardan da toplam üç soru gelse al sana yirmi dört soru etti. Peki Emek abi, sence bu adamlar, soruları hazırlayan yaşlı abilerim, amcalarım bana bu ünitelerden nasıl sorabilirler? Ben nelere dikkat etmeliyim? İşte şimdi videoya başlıyoruz. Abisinin gülü, şiir topluluklarından bir tane soru mutlaka gelir. Bazen sana bir tane böyle şiir verir. Aşağıda der ki yukarıda verilmiş şiir hangi döneme ait olabilir? Ya da bu topluluklardaki sanatçılardan böyle yazar eser tarzında ya da bilgi eşleştirmesi tarzında soru çıkabilir. Benim sana tavsiyem şu. Birinci yenicilere, garipçilere, ikinci yenicilere, saf şiir, öz şiircilere, yedi meşalecilere, beş hececilere. Bunlara çok dikkat etmeni istiyorum. Özellikle bak Cumhuriyet döneminden sana bir şiir topluluğu falan soracaklarsa birinci yeni, ikinci yeni, yedi meşaleciler, beş hececiler gerçekten sınav sorusu olabilir. Zaten birkaç sene üst üste beş hececileri sordular. Emek abi neden yedi meşaleciler çıkmasın ki? Ya da neden saf şiirciler, öz şiirciler çıkmasın ki? Ya da adam neden sana bir Cemal Süreyya, bir Turgut Uyar sormasın? Ya da adam sana neden bir Orhan Veli, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu sormasın, değil mi abisinin gülü? O yüzden bak şu şiir topluluklarına bu sene dikkat etmeni istiyorum. Emek abin seni uyardı can. Bak şu şiir topluluklarına bence bir çalış, bir göz at. Yani bu videoda sana dediklerimi bir tekrar edip bir soru çözsen bile belki sınavda iki üç tane net artışı olur. Emek abin gerçekten bak geçen sene de böyle tahminlerini söyledi. Allah yüzümüze baktı. Gerçekten Allah bizi güldürdü.
Bu sene belli mi olur? Belki yine olur. Yani ben kesin tüm soruları tutturacağım, işte sana sınavın anahtarını veriyorum gibi bir iddiam yok. Ama az çok müfredatı biliyoruz. Adamların nereden nasıl sorduklarını ve nasıl sorabileceklerini biliyoruz. O yüzden bak bunlara dikkat etmek senin için iyi olabilir. Geldim abisinin gülü. Emek abi, edebi akımlardan sen geçen seneki videoda demişsin ki bu sene sembolizm ve parnasizm sorulabilir ve adamlar geçen sene bir boşluk doldurma sordular. Yukarıda parnasizm, aşağıda sembolizm vardı. Yani nokta atışı dediğim iki edebi akımı sordular. Emek abi bu sene içinden ne geçiyor dersen klasizm, realizm olabilir ama sürrealizm, naturalizm, fütürizm benim bu sene beklediğim bu üçü. Eğer sana fütürizm sorarlarsa da Nazım Hikmet'e dikkat etmeni tavsiye ederim. Bunun dışında sürrealizm, naturalizm, ne olur bunların anahtar ifadelerine dikkat et. Ne olur bunlarla ilgili bir genel çalışma yap. Sürrealizm, naturalizm, fütürizm, klasizm, realizm. Ben bu sene edebi akımlar sorusunu bunlardan bekliyorum. Geçen sene parnasizm, sembolizm soruldu. Tekrar sorulamaz mı? Ya yine sorulabilir. Hani geçen sene sordular, bu sene sormayacaklar, boşuna beklemeyin falan demiyorum. Ama geçen sene sordular ya, yani bu sene bir sürrealizm gerçekten böyle çok tatlı olabilir. Bir naturalizm, bir fütürizm, oradan bir Nazım Hikmet göndermesi falan filan çok tatlı olabilir. Benim edebi akımlardan her sene mutlaka zaten bir soru çıkıyor. Beklediklerim bunlar. Bakalım sınavdan sonra e, gelirsin, çıkarsa yorumlarda bu konuyu konuşuruz, tartışırız. Peki Emek abi, Cumhuriyet döneminden az önce de biraz konuştuk ama ben nelere dikkat etmeliyim Emek abi? Ya niyeyse bu sene içime bir saf şiir, bir öz şiir doğuyor. Sanki buradaki sanatçılardan birini soracaklar ya da saf şiirin özellikleriyle ilgili bir soru gelecek gibi hissediyorum. Bunun dışında mistik sanatçılara, toplumcu gerçekçilere yer verebilirler. Uzun zamandır toplumcu gerçekçilerden, mistiklerden sormuyorlar. Örneğin Nazım Hikmet ya da Atilla İlhan bu sene benim sınavda göreceğim isimlerden biri olabilir. Peki Emek abi saf şiir, öz şiir falan dedik. Mesela Ahmet Hamdi Tanpınar'da sınav sorusu olamaz mı? Ahmet Hamdi Tanpınar her sene sınav sorusu olabilecek bir adamdır. Peki bir Sait Faik çıkmaz mı? Çıkarsa güzel olur, sürpriz olur. Genelde Sait Faik böyle öğrencilerin çok aklına gelmez, çok önemli olmasına rağmen. Abisinin gülü. Ben Ahmet Hamdi Tanpınar ve Sait Faik Abasıyanık'tan bu sene bir soru gelebileceğini düşünüyorum. Bunun dışında Cumhuriyet dönemiyle ilgili konuşursak saf şiire bakacaksın, mistik sanatçılara, toplumcu gerçekçilere bakacaksın. Nazım Hikmet, Atilla İlhan falan, bunlara bir dikkat et. Cumhuriyet döneminden benim böyle soru beklediklerim, kara tahtaya çizdiklerim bunlar. Hadi bakalım Allah utandırmasın diyelim. Abisinin gülü, biliyorsun her sene eser, içerik soruları soruyorlar.
Benim tahminim bu sene bir eser içerik sorusu gelirse ya Servet-i Fünun dönemi eserlerinden ya da Milli Edebiyat dönemi eserlerinden çıkma ihtimali birazcık daha fazla olur gibi geliyor. Emek abi mesela hangi eserlerin özeti çıkabilir? Mesela hangi eseri verir, bunun karakterini sorar ya da hangi eserin karakterini verir, işte bu romanın adını sorar ya da romanı verir, yazarı kimdir diye sorar. Hani adam her şekilde sorabilir. Bak Kiralık Konak, Yaban, Vurun Kahpeye, Ateşten Gömlek, Acımak, Damga, Çalı Kuşu. Yani bunlar genelde Ö S Y M'nin sevdiği eser isimleridir. Sen Servet-i Fünun ve Milli Edebiyat döneminden o roman özetlerine dikkat et diye seni bir uyarmak istiyorum. Biliyorsun eser içerik her sene çıkıyor. Mutlaka her sene bir tane eser içerik soruyorlar. E tabi başka eser içerikler de çıkıyor ama bazen böyle özet veriyorlar ya, ona dikkat et. Bu sene Servet-i Fünun'dan ya da Milli Edebiyat'tan güzel bir eser içerik sorabilirler. Şuraya kırmızı yazdığım kitap isimlerine de ne olursun dikkat et. Bunların kahramanlarını bir yere not et. Bunların yazarını, bu kitapları kim yazmış yav? Onları bir yere not al. Emek abin seni uyardı. Bak gerçekten bu sene bunlardan birini görürsen sınavdan sonra teşekkür ederim Emek abi diye yazmayı da unutma. Hadi bakalım burayı da geçelim. Peki Emek abi, adamlar bana Servet-i Fünun'dan ya da Fecrati'den bir soru sorarlarsa, genelde ya Servet-i Fünun'dan soruyorlar ya Fecrati'den soruyorlar. bir iki senedir Fecrati'den sormuyorlar. Bu sene Fecrati'nin sorulduğu sene olabilir. O yüzden ben Servet-i Fünun ya da Fecrati'den birinden sorarlar diye düşünüyorum. Eğer Fecrati'den soracağım derlerse Ahmet Haşim'i sorma ihtimalleri birazcık daha yüksektir diye tahmin ediyorum. Emek abi Servet-i Fünun'dan kimi sorabilirler diye sorarlarsa da bak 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 ben şuraya bir not aldım. Tevfik Fikret, Hüseyin Rahmi Gürpınar biliyorsun Servet-i Fünun'un bağımsız sanatçısıdır. Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf. Servet-i Fünun denince bak şiirde aklıma Tevfik Fikret, romanda düz yazıda Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf gelir. Hatta bak Tevfik Fikret'in yanına bir Cenap Şahabettin de ekleyebilirim. Bak bunlara ve eserlerine nokta atışı gözüyle bakabilirsin diye buraya not düşmüşüm. Bu dönem özellikleri ya da bu dönemdeki sanatçılarla ilgili bir bilgi sorusu mutlaka gelir. Önemli olan çalışman gereken isimleri de yazdım. Bak ya Servet-i Fünun'dan ya Fecrati'den mutlaka sorular geliyor. Uzun zamandır da Fecrati sormadılar. Ya belli mi olur? Belki bu sene bir Ahmet Haşim sorası gelir adamın. Bunun dışında Tevfik Fikret, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, bunlara ve bunların eserlerine, o eserlerin kahramanlarına da çalış. Zaten yukarıdaki eser içerikte de Servet-i Fünun romancılarına dikkat et demiştim. Servet-i Fünun döneminde yazılan romanlara, onların özetlerine, karakterlerine dikkat et demiştim. Tekrardan hatırlatmış olayım. Peki Emek abi, adamlar gittiler Milli Edebiyat'tan soracağız dediler. Milli Edebiyat'tan önemli olan yerler neresi? Önemli olan sanatçılar neresi? Sen Milli Edebiyat'tan hangi sanatçılara ve hangi sanatçıların eserlerine nokta atışı gözüyle bakıyorsun dersen, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Bu üç sanatçıya ben nokta atışı gözüyle bakıyorum abisinin gülü. Milli Edebiyat'tan soru çıkacaksa ya bu dönem özelliklerinden olacak, bir bilgi sorusu gibi sorarlar. İşte dönem özelliği verir, hangisinde bir bilgi yanlışı vardır gibisinden sorabilir. Ya da bu dönemdeki sanatçılardan soracak. Bunu da ya eser içerik olarak soracak ya da sana tanıtacak, şıklarda hangisidir diye soracak. Peki Emek abi, bu sanatçılar dışında milli edebiyatta biliyorsun bir Yeni Lisan makalesi var. Yeni Lisan makalesi deyince de benim aklıma üç sanatçı gelir. Biri Ömer Seyfettin, biri Ali Canip Yöntem, biri Ziya Gökalp. Biliyorsun Ömer Seyfettin Balkan Savaşları sırasında askerdi, Selanik'teydi. Ali Canip Yöntem'in de babasını sürgün etmişlerdi. O da Selanik'e babasının yanına gelmişti. Ziya Gökalp de Selanik'te İttihat ve Terakki'nin bildiği şube başkanıydı. Böyle bayrak falan sallıyordu. Yani bu üç adam Selanik'te bir araya geldiler ve ne yaptılar? Yeni Lisan makalesi denen çok önemli bir şey oluşturdular. Hatta Ömer Seyfettin makalenin sonuna soru işareti koydu. Bunun altına bir imza attı değil mi? Amacı neydi? Bu makale sadece benim değil, hepimizin demekti. O yüzden bak ben milli edebiyata önem veriyorum. Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, bunlara ve bunların eserlerine çok önem veriyorum. Yeni Lisan makalesine çok önem veriyorum. Emek abin seni uyardı. Emek abi geldik Tanzimat dönemine. Adam bana Tanzimat döneminden ne sorabilir? Eser içerik sorabilir ya da sanatçılarla ilgili bir bilgi sorusu sorabilir. Ya da Tanzimat döneminin genel özelliklerini sorar. Mesela birinci dönemin özellikleri başka, Tanzimat ikinci dönemin özellikleri başka ya da bununla ilgili bir bilgi sorusu olabilir. Dikkat etmen gereken isimler Namık Kemal, Ziya Paşa. Biliyorsun Namık Kemal ile Ziya Paşa arasında bir tartışma vardı. O tartışmadan bir soru gelebilir. Ahmet Mithat Efendi, Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhamit Tarhan, Ahmet Vefik Paşa. Benim dikkat ettiğim isimler bunlar. Emek abi içine doğan bir isim var mı? Bence bu sene sınavda Muallim Naci ya da Abdülhamit Tarhan sınav sorusu olabilir. Ben senin yerinde olsam Muallim Naci'nin her şeyini bilirim. Ben senin yerinde olsam Abdülhamit Tarhan'ın her şeyini bilirim. Abdülhamit Tarhan iki senede bir sınav sorusu olan bir adam. Şimdiye kadar yirmi beş otuz kere sordular. Yani o yüzden Abdülhamit Tarhan'ı bilmeden bu sınava girme abisinin gülü. Çok önemli. Bu sene içime doğan sanatçı ise Muallim Naci. Bak Namık Kemal, Ziya Paşa onlar da olabilir ama Tanzimat deyince benim içime şöyle bir Muallim Naci doğuyor yani, ne yalan söyleyeyim. Hani Muallim Naci, Abdülhamit Tarhan bunlar önemlidir. Onun dışında Emek abi ben Tanzimat döneminden hangi eserlerin içeriğine çalışayım, hangi eserlere dikkat edeyim? Araba Sevdası, Felatun Bey ve Rakım Efendi, Sergüzeşt, Şair Evlenmesi, Zavallı Çocuk, Vatan yahut Silistre. Bunlara da dikkat edersen iyi olur. Genelde bunlar Ö S Y M'nin çok sevdiği, tabi şıklarda bile zaman zaman yer verdiği eserlerdir. Aklında bulunacak. Geldim Emek abi halk edebiyatına. Biliyorsun her sene üç tane soru var.
Bak tüm ünite çok önemli. En az iki soru gelecektir. Halk edebiyatı sanatçılarına ve nazım, nesir türlerine dikkat edeceksin. Nazım neydi? Şiirdi. Nesir neydi? Düz yazıydı değil mi abisinin gülü? Bak bunlara çok ama çok dikkat edeceksin. Bunun dışında halk edebiyatından bu sene eğer sana Karagöz, orta oyunu, meddah sorarlarsa ayırt edici bir soru sormuş olabilirler. Mesela Karagöz'ün bölümleri değil mi? Orta oyununun bölümleri çok güzel, çok zor bir sınav sorusu olur. Meddah, meddahın özellikleri değil mi? Çok güzel, çok zor bir sınav sorusu olur. Karagöz'e, orta oyununa, meddaha bu sene çok ama çok dikkat edeceksin. Benim yuvarlak içine alıp önemsediğim, yıldız koyduğum yer burası. Bunun dışında Seyrani, Dadaloğlu, Köroğlu, Karacaoğlan, Aşık Veysel, Yunus Emre, Kaygusuz Abdal, Sümmani, bunlara da dikkat ediyorsun. Sorulursa benim beklediğim sanatçılar bunlar. Aman Emek abi bunlara gerçekten bir çalışayım, tekrar edeyim, sınavda çıkabilir mi? yüzde yetmiş, yüzde seksen bunlar çıkabilir. Ama benim asıl soru beklediğim bomba yer Karagöz, orta oyunu, meddah. Gerçekten güzel, ayırt edici bir soru olur. Hele ki bunların bölümlerini sorarlarsa vallahi seni yamultur geçerler. Dikkat ediyorsun. Geldim Emek abi divan edebiyatına. Emek abi her sene beş altı tane soru var. En az beş altı tane soru. O yüzden ben divan edebiyatına çok çalışmalıyım, çok dikkat etmeliyim. Zaten artı on altı net dedik. on altı sorunun çıktığı dört bölümden bir tanesi divan edebiyatı. Divan edebiyatı nazım biçimlerine dikkat edeceksin. Bunları adın soyadın gibi bileceksin. Divan edebiyatı sanatçılarını çok dikkat edeceksin, çalışacaksın. Adın soyadın gibi bileceksin ve divan edebiyatındaki nesir yani düz yazı türlerine de bakacaksın. Bazen böyle adam sana bir tanım veriyor. Hangisidir diye soruyor. Aşağıda gazavatname çıkıyor cevap. Ya da adam sana bir paragraf veriyor, bir şey anlatıyor. Bir bakıyorsun şehrengiz çıkıyor. Meğer adam bir şehri gezmiş, görmüş. Bildiğin gezi yazısı tanımlıyor. Aşağıda şıklarda şehrengiz'i işaretlemeni istiyor. Veya adam sana bak gider mesela tevhidi sorar değil mi? Allah'ın birliğini anlatır. Adam gider Allah'a yalvarma yakarma der, anlatır sana, aşağıda münacatı işaretlemeni ister. Adam gider bak konuyu Baki'ye getirir. Adam gider Taşlıcalı Yahya'ya getirir. Adam gider Kanuni'nin ölümünü anlatır. Şehzade Mustafa'nın ölümünü anlatır. Aşağıdaki şıklarda senin Mersiye'yi işaretlemeni ister. Ya da adam gider sana peygamber sevgisi anlatır. Fuzuli der, işte su kasidesi der, bilmem ne der. Adam sayar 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 peygamber sevgisi falan der. Gider senin naatı işaretlemeni ister. Adam bak Şehrengiz'i bu sene sorabilir. Tezkireyi, tevhidi, mersiyeyi, naatı, münacatı bunları sorabilir. Bunlara çok ama çok dikkat ediyorsun. Peki Emek abi divan edebiyatı nazım biçimlerinden bana ne sorabilir? Gazeller sorulabilir. Kaside, rubai, şarkı, tuyuk. Mesela şarkıyla tuyuk benim içime doğuyor. Mesela tuyuktan yola çıkarak bir Kadı Burhanettin sorusu neden olmasın? Ya da şarkıdan yola çıkarak bir Nedim sorusu neden olmasın, değil mi? Lale Devri'nin en güzel şarkı yazan sanatçısı kimdi? Nedim'di.
Mesela şarkıdan yola çıkıp bir Nedim sorulabilir. Bir Tuyuk'tan yola çıkılarak Kadı Burhanettin sorulabilir. İşte ne bileyim Nesimi sorulabilir. Aman abisinin gülü, bunlara dikkat ediyorsun. Emek abi bilmem gereken böyle nokta atışı divan edebiyatı sanatçıları var mı? Benim bu sene beklediğim içime doğanlar bunlar. Şeyhi olabilir, Nabi olabilir, Nefi olabilir, Gülşehri olabilir, Nedim olabilir. Zaten az önce şarkıda da söyledim. Fuzuli olabilir, Baki olabilir, Şeyh Galip olabilir, Taşlıcalı Yahya olabilir, Ahmedi olabilir. Abisinin gülü gerçekten hepsi olabilir. Bunlara dikkat ediyorsun. Peki Emek abi divan edebiyatı akımlardan sorarlarsa da benim içime mahallileşme ya da Sepki Hindi doğuyor. Eğer sana divan edebiyatı akımlarından soracaklarsa da mahallileşme ya da Sepki Hindi böyle diğerlerinden daha yakınmış gibi geliyor bana. Geldim Emek abi İslamiyet öncesi Türk edebiyatına. Bazen sorarlar, bazen sormazlar. Bir sene sorarlar, iki sene sormazlar falan filan. Ama sınavda benim karşıma çıkamaz mı? Çıkabilir. Özellikle bak ben bu sene Orhon kitabelerinden bir soru bekliyorum. Destanlardan bir soru bekliyorum. Uygur dönemi yazılı metinlerinden bir soru bekliyorum. Mesela örnek veriyorum. Irk Bitik ya da sekiz Yükmek ya da Kalyanam Kara, Papam Kara. Gerçi Kalyanam Kara, Papam Kara'yı sordular. Ee, sorarlarsa Irk Bitik, sekiz Yükmek ya da Altun Yaruk olabilir gibi geliyor. Uygur dönemi yazılı metinlerinden bu sene bir soru gelebilir. Emek abi oradan sormadılar diyelim. Destanlardan bir soru gelebilir. Mesela Bozkurt Destanı, Türeyiş Destanı, Ergenekon Destanı, Göç Destanı bunlar olabilir. Emek abi bunu da sormadılar. Orhun kitabelerinin özelliklerinden sorabilir. Bak bu kısmı yuvarlak içine aldım. Artık iş sende. Emek abi az önce söyledin ama buraya da yazmışsın. Türeyiş, Bozkurt, Manas, Alper Tunga, Şu, Oğuz Kağan, yani kısaca destanlara iyi bir çalış abisinin gülü. İslamiyet öncesi ve İslamiyet sonrası destanların mesela ayırt edici bir soru olabilir. Mesela adam sana bir tane tablo verir. Buraya İslamiyet öncesi der, buraya İslamiyet sonrası der. Gider adam Manas destanını İslamiyet öncesine koyar. Sen de doğru dersin, yanlış yaparsın. Yani böyle tablo şeklinde eşleştirmeli bir şey de sorulabilir. Ya da adam sana destanları verir, karşısına millet verir. Bir eşleştirme ya da bir sıralama sorusu da isteyebilir. Ben destanları önemsiyorum. Orhun kitabelerini önemsiyorum. Uygur dönemi yazılı metinlerini önemsiyorum. Emek abin seni uyardı. Birkaç senedir buradan soru gelmiyor. Bu sene gerçekten vallahi billahi gelebilir. Benim amacım seni uyarmak, sınavdan önce şöyle seni bir dürtüklemek. Daha da bir şey demiyorum. Peki Emek abi İslamiyet öncesi Türk edebiyatından konuştuk. Geçiş dönemi eserlerinden soramazlar mı? Sorarlar. Özellikle geçiş dönemi eserlerinin özelliklerine ve yazarlarına çalış. Örnek veriyorum. Divan-ı Lügat-ı Türk. Emek abi kim yazmış bunu? Atabetül Hakaik, Kutadgu Bilig. Emek abi kim yazmış bunu? Yani bunları görünce Edip Ahmet Yükneki, Kaşgarlı Mahmut, Yusuf Has Hacip bunları diyebilmen lazım.
Bak şu eserlere çok ama çok dikkat edeceksin. Emek abi senin nokta atışı içine doğan ne var? Yani Divan-ı Lügat-ı Türk benim içime doğdu. Hadi hayırlısı. Bu sene Divan-ı Lügat-ı Türk çıkabilir. Ve Dede Korkut niyeyse senelerdir bekliyorum. Geçen sene de bekledim, çıkmadı. Ama Dede Korkut çıkarsa vallahi ayırt edici bir soru olabilir. Peki Emek abi adamların gidip eser içerikte halk hikayelerini ve onların özetini sorması yok mu? Adam şöyle bir halk hikayesi verse, onun özetini sorsa, hangi halk hikayesidir diye sorsa, o babanın kemiğine gerçekten çok ayırt edici olur. Çünkü bizim öğrenci halk hikayelerinin böyle ismini ezberler ama içeriğine bakmaz. Yani o yüzden halk hikayeleri de bence önemlidir. İçeriklerinin bilinmesi gerekiyor. Emek abi edebi sanatlardan biliyorsun her sene kesin bir soru var, yani tartışmaya kapalı. Şimdi ben sana desem ki edebi sanatlardan bu sene soru çıkacak, bana dersin ki hadi ya, gerçekten mi? Alkış. Bu hoca vallahi biliyor. Bak bu hoca işi biliyor. Benle dalga geçersin. O yüzden ben kesin soru var yazayım. Zaten her sene çıktığını sen de biliyorsun. Peki Emek abi geçen sene sen edebi sanatlardan da bir şeyler söyledin, tutturmuştun. Bu sene senin içine be adam hangi edebi sanat doğuyor söyle. Abisinin gülü bilmiyorum ama benim içime bu sene şöyle güzel bir telmih doğuyor. Güzel bir istiare doğuyor. Bak istiare, telmih gerçekten önemli söz sanatlarıdır. Çıkarsa da öğrencilerin kolay kolay fark edemediği söz sanatlarıdır. Emek abi teşhis, teşbih yani benzetme, kişileştirme olamaz mı? Ya o da olabilir ama onu sorarlarsa öğrenciler genelde yapıyorlar. Ama mesela bir istiareyi fark etmek zor oluyor. Bir telmihi fark etmek zor oluyor. Çünkü telmih sorularını yapabilmek için öğrencinin birazcık da genel kültürünün iyi olması gerekiyor. O yüzden ben istiare, telmih ve hüsnü tahlil diyorum. Benim bu sene nokta atışı beklediğim edebi sanatlar bunlar. Hadi bakalım Allah utandırmasın, ne diyeyim. Tabi sen yine yazdığım şu diğer sanatlara da bakacaksın. Edebi sanatlardan her sene soru çıkıyor. Her sene bir soru var. Bazen de şiir bilgisinin içinde de koyuyorlar. Yani artı bir ya da iki soru her sene geliyor. O yüzden işini şansa bırakamazsın. Edebi sanatlara, söz sanatlarına hepsine tabii ki çok iyi çalışacaksın. Emek abi benim çok iyi çalışmam gereken bir diğer konu ne? Şiir bilgisi. Emek abi buradan da her sene mutlaka soru var. Sana adam ölçü sorabilir, kafiye sorabilir, bu şiirin zihniyetini sorabilir, bu şiirin türünü sorabilir, şiirde temayı sorabilir. Yani adam sana bir tane şiir verir, gider şıklarda bunların hepsini sana tek tek sorar, tek tek buldurur. Şiir bilgisini baştan sona çok iyi öğreneceksin, çok iyi çalışacaksın. Şiir bilgisi, edebi sanatlar, bak bu ikisini birleştir, tamam mı? Şiir bilgisi diyelim bunların hepsine, aklında tut. Divan edebiyatı, cumhuriyet, şiir bilgisi, anlam bilgisi. Zaten bu dört konudan toplam on altı soru var. Geri kalan yedi sekiz sorunun da nerelerden gelebileceğini şöyle üstünkörü konuştuk, tahmin etmeye çalıştık.
Abisinin gülü, hadi gel şimdi senle bir yakından konuşalım. Şimdiye kadar çektiğim en zor videolardan biriydi. Neden Emek abi? Çünkü sınavla ilgili tahminde bulunmak çok zor. Gerçekten çok fazla çalışıp, çok fazla analiz yapıp, çok fazla araştırman gerekiyor. Ve gerçekten çıkmış sorulara çok iyi hakim olman gerekiyor. Emek abin sana bir tahminde bulundu. Aşağı yukarı nerelerden ne sorabileceklerini biliyoruz, tahmin ediyoruz ama bundan emin olamıyoruz. Eğer bahsettiğim eserlerden, bahsettiğim yazarlardan, bahsettiğim konulardan soru çıkarsa ve sen bu videoyu izledikten sonra bunlara çalışırsan, o soruyu çözersen, benim o soruda sana bir vesile olmam olursa gerçekten bu benim için en büyük gururlardan birisidir. Yani gerçekten bir çocuğun, bir öğrencinin hayatına dokunabilmek bir öğretmenin istediği en güzel şeylerden biridir. Yani gerçekten bir öğretmen para, pul, mal, mülk, şan, şöhretten ziyade öğrencinin gözünde o başarma duygusunu görmek ister. Bunu da gerçekten hiç abartmıyorum. Çok dürüst bir şekilde kalpten söylüyorum. O yüzden gireceğin sınavda sana başarılar diliyorum. İşte bu videoya abone olabilirsin, like atabilirsin falan filan demeyeceğim. Canın sağ olsun. Zaten sınava kaldı burada yirmi beş yirmi altı gün falan. Gerçekten canın sağ olsun. Abone olmasan da canın sağ olsun. Bu videodaki uyarılarıma dikkat et. Önemli gördüğüm yerlere dikkat et. İnşallah Allah seni de beni de utandırmasın. Bay bay.